Kadir, Brawl Stars, o Eren, Eren, ulan. Eren bildirimleri açık Eren. Lazo aleykümselam. Oyun kanalı aleykümselam. Atilla selam aleykümselam. Kardeşim hoş geldiniz. Ne arıyorsunuz ya? Ne arıyorsunuz arkadaşlar? Kode beton denen hayaller. <laughs> Hayaller gerçekler. 149 elmas. Oo, Brawl Stars yıldızı diyeceğim sandım.
This is your pilot speaking.
Abi o ne yayın oldu öyle demiş. Ha, diğer kanaldaydı ya. Diğer kanalda Moko yayını yapmıştık, evet. Ahmet aleykümselam, hoş geldin. Hayzen hoş geldin. Başka kimler var abi? Oyun kanalı aleykümselam. Başka aleykümselam demediğiniz birileri var mı? Ya çok hoşuma gitmedi bu kostüm ya.
This is the
Hayzen. Hayzen. Welcome bro. Hayzen. Hayzen. Ben gerekiyor. Görüşürüz fıstık gücü. Arkadaşlar ilk bağış atana abi sessiz sohbet. İlk bağış atana ilk bağış atana ilk bağış atanın adını açayım. Ne gelecek bilmiyorum. Aa, Eren attı. Eren'in şansına.
Braven üyelik
Eren şansına deniyorum. Sen nereye bas dersin oraya basacağım lan, dur. Senin şansına deneyeceğiz bunu. Hadi. Eren nerelerine basayım? Gözüne, kafasına, gözüne, nereye istiyorsan oraya. Sol gözüne. Şimdi sana göre sağ, sana göre sol. Şurası sol göz, tamam. Sol gözüne bastım. Oo Sevilim hoş geldin. Aleykümselam. Ghost aleykümselam kardeşim, sen de hoş geldin. Dur Eren. Eren daha neresine basayım? Hepsinin sol gözüne mi? Sağ göz şimdi de. Tamam. Şimdi sağ gözüne bastım kardeşim.
Gene mi sağ göz? Gene sağ gözüne bastım. Şimdi neresine basayım kardeşim? Aleykümselam. Atilla hangi Atilla bilmiyorum. Neresine basayım lan Eren? Ağzına mı? Ağzına bastım kardeşim. Bastım. Şansına bir şey çıkmadı Eren. Aleykümselam, aleykümselam. Aleykümselam. Aa, mücadele varmış lan. Aa, mücadele varmış. İyiyim iyiyim Ahmet'im, sen nasılsın? Arkadaşlar mücadele varmış. Savaş topu. <laughs> Hadi gidelim savaş topuna. Savaş topuna mı girelim? Arkadaşlar bir like atar mısınız? Ya Seynox Bey'se bana kanka deme kardeşim. Seni klana almayacağım.
Let's kick this up a notch.
Videoları izlemiyorsun hala diyorum beni klana alacaksın. Ulan bir videoları izle, ben videolarda nelerden bahsediyorum. Daha nasıl klan alacağımdan bahsediyorum. Her şeyi anlatıyorum. Hala beni diyor niye klan alacaksın? Vay Mehin kardeşim hoş geldin. Aleykümselam. Sevil'le Mehin kardeşlerim geldiyse yayına devam abi. <laughs>
Stick a fork in me. I'm done.
Abi random niye girdin? Niye? Ne yapalım ki oğlum? Randomsuz ne yapacaksın ya Eren? Randomlu randomsuz ne yapacaksın oğlum? Lan nasıl gol attı lan o tip? Lan e-sporu ne yapayım ben Eren ya aman. Varsa bir star hediyesi açmak için giriyorum yoksa işim olmaz yani. Ahmet Moko yayını benim şeydi Ahmet ya o. Lan yenileceğiz şaka maka ha. Aa, tiplere bak. Bu tiplerle yenildik mi? Arkadaşlar bana başka tipler lazım. <laughs> Oğlum star hediyesi yok mu lan? Şurada 3-5 tane star hediyesi alalım gelin. Tamam o da açayım da 3-5 tane star hediyesi açalım arkadaşlar. 3-5 kişi gelsin ya. Beraber girelim hadi. Sizlerle beraber yenilelim abi.
Ya Eren hiç işim olmaz Eren. Valla. Yok e-spor mücadelesini kazanıp tuşunmuş hiç ben görev yapacaktım oğlum en son. 9 düşman yok et görevimiz varmış. Gale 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 ha galeyi maleyi alayım ben de 9 düşman görevini yapalım.
Giving Cupid core.
Abi isminin rengini yeşil yap. Niye kardeşim? Al yapayım ya. Seni mi kıracağım anasını satayım? Al. Al kardeşim. İsmimin rengini yeşil yaptım. Ben kreatör olduğum için yeşil mi yapmam gerek? Merhaba. Fakat 90K oldu. Evet ya bu saçma şeyle uğraşmak istemiyorum. Bir star hediyesi için uğraşıyorum. La oğlum kimse gelmiyor. Ben gidiyorum lan.
Let's jump into cold water!
Şurada arkadaşlar yenilerin bitsin bu. Şu aradan çıksın, ben umursamıyorum şu saçma şeyi. Şu saçma şeyi umursamıyorum ben çok fazla. Hamza ay kardeşim. Hamza senin niye şeyin yok la? Hamza o kadar bağış attın senin. Neden üyeliğin yok Hamza be? La bırak artık şu topu fare. Tipine bak ya şunun. <laughs> Hamza senin niye üyeliğin yok Hamza? Hamza'nın üyeliği gözüme battı.